Ben Mehmet Albayrak. 9 yıldır diyabetik tü hastasıyım. Necat Hoca'ya geldim. Ameliyat oldum. Şimdi çok rahatım. Çarşamba günü ameliyat oldum. Bugün pazartesi ve kendimi çok iyi hissediyorum. Şu an şeker hapı kullanmıyorum ve şekerim çok iyi. Şekerden dolayı tansiyonum, kolesterolüm çıktı. Ama şimdi ne şeker kaldı, ne kolesterolüm kaldı, ne de tansiyonum kaldı. Hepsi düzene bindi. Sabah şekerimi ölçtüler. 105. Tansiyonum 17'lerdeydi, 10'lardaydı küçük. Şimdi 12,8. Çok memnunum. Gerçekten teşekkür ediyorum Necat Bey'e. Allah razı olsun. Ben kendimden de çok memnunum. Çok ilgileniyor. Yani hastasıyla olsun, gelip gidiyor, soruyor. Yani biri hemen ameliyat ettim, ben bunun parasını aldım deyip kaçıp gitmiyor yani. Devamlı da gelip gidiyor, seni kontrol ediyor. Ben memnunum. Eğer diyabetik 2 hastası olan varsa bence gelsin bir muayenesini olsunlar. Tahlillerini yaptırsınlar, ondan sonra olsunlar. Sadece tahliller yapıldığı zaman bu insan sana demiyor ki gel sen hemen ameliyat edeyim. Oldu mu? Bana dedi olumlu senin soru şeylerin ameliyata dört dörtlük. Eğer dedi kabul edersen ne zaman şey yaparsan çarşamba veya cuma günü yaparım dedi. Ben de kabul ettim. Kendine güvendim. Bana bir güven geldi. Ameliyat oldum ve çok da memnunum. Kendisine teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı.